Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size ne yapıyoruz? Elimde elimdekine bakın. Çilekli Dubai çikolatası. Çok merak ediyorum tadını. Şimdi bakacağım. Bak yani denedik fıstıklısını. Çileklisi bence daha iyi olabilir. Yani gerçekten daha iyi olabilir. Şimdi ortadan ikiye ayırıyorum ben. Çilekli acaba nasıl çıkacak ortadan ikiye ayrılırken? Şimdi şöyle bak. Şöyle göstereyim. Gördünüz değil mi? İçinde çilek var. Hayatımda bundan güzel bir tat görmedim. Yok dur ya. Birazcık ekşimiş gibi. Yediğimizde şey oluyor. Tatlı oluyor sonra ekşiyor. Bir de arkadaşlar orada giderken bunun Hindistan cevizlisi de vardı. Fındıklısı da vardı. Klasiği de vardı. Bunları da tadacağım. Yani bunu tattım. O üzerinden yani yedi veriyorum. Normal Dubai çikolatası da yedidir. Görüşürüz.